Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncuları, mükemmel kızlarından çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dergi çekimlerinden çok güzel görüntülerimiz var. Sen Çal Kapımı dizisinin güzeller güzeli, çok güzel kızları var ki onlardan gelen muhteşem kareleri, oldukça güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı dizisinin 20-21. bölümüne özel setten ve kamera arkası görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, dizi ekibinden, dizi oyuncularından en güzel kareleri sizler için topladık ve video şeklinde sunmaktayız. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.